Ay maşallah maşallah.
Sen bırak gel.
Ay maşallah maşallah. Oğlum bir sus. Birinci danamızı getirdik. Gir oğlum. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi koçum. İyi, bunlar uslu.
Alışık.
Şimdi Abdülkadir, bunların ee, tartımları belli herhalde. Senin listen nerede?
Var var abi. Hepsi, hepsi numaralı cebinde abi.
Aynı. Şimdi bu hangi danamız? kırk beş gün önce kaç kiloydu?
Bu
Bugün kaç kilo? Hemen ona bir bakalım. Ee, şimdi arkadaşlar buradan çıkan hayvanların kırk beş gün önceki videosunu izleyeceksiniz. Bir de bugünkü videosunu izleyeceksiniz.
evet.
Bakalım kırk beş gün içerisinde kaç kilo almış? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Şurada da İtalyalar var. İtalyalar herhalde uslu durmayacak galiba. Bir tane var, çok bağırıyor.
Abi bunun <laughs> onu çok var ya. O zaten bizi bugün mahveder.
Aynen öyle. Şimdi bu hayvanımızın kırk beş gün önceki videosunu izleyelim.
<laughs> Evet.
Sonra tekrar geri dönelim.
Bir numaralı dana.
Bu hayvanımız kırk beş gün önce kaç kiloymuş?
Abi bu hayvan kırk beş gün önce üç yüz otuz beş kiloymuş. Zaten bir numaralı hayvanımız. Hepsi.
üç yüz otuz beş kiloymuş. Şu anki kilosu dört yüz otuz bir kilo. dört yüz otuz bir eksi üç yüz otuz beş dediğimizde doksan altı kilo almış kırk beş günde.
Evet, doğrudur abi.
Bölü kırk beş dediğimizde günlük iki nokta yüz otuz üç gram almış.
Evet, doğrudur abi.
Bunu da aylığa vurduğumuzda çarpı otuz dediğimizde altmış dört kilo almış.
iki kiloya geçiyor.
Yani iki kilonun üzerinde çalışmış kırk beş günden beri.
Çalışıyor abi.
Şimdi şunu diyen arkadaşlar da olabilir. İçerideki malların en iyilerini mi çıkartıyorsunuz? En yüksek kilo alanları mı çıkartıyorsunuz diyenler olabilir.
Yok abi.
Çiftlik ortalamanı da söyle.
Abi şu anda çiftlik ortalamamız altmış beş yetmiş arası.
Yani bu ayki çiftlik ortalama kaçtı?
Yani ortalamamız var.
Aynen. Bu ay herhalde yetmiş dört müydü?
Bu ay yetmiş dörttü.
yetmiş dört. Bir önceki ayda altmış dörttü galiba.
Aynen. Yani ortalama yetmiş gibi söyleyebiliriz abi.
Parazit e, uygulamalarını yaptıktan sonra hayvanların bu ay biraz daha fazla kilo almış.
Tabii. Tabii tabii abi. Her ay artıyor.
Yani günlük iki kilonun altına pek düşen olmayacak gibi geliyor bana bu tartımlarda.
Aynen.
Şimdi bu hayvanımızı çıkartalım. Hemen yerine bir hayvan daha getirelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.